Evet, merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda yetiştirdiğimiz kapya biberlerin hasatındayız. Çiftçinin her an, her saniye yanındayız. Şu an biber tarlasındayız. Ve kızım ve yeğenim de yanımda. Onlar da benimle birlikte arazi kontrolüne gelmişler. Evet, çiftçi verimden memnun. Deniz Tarım olarak yanlarındayız. Ama fiyatlar iyi değil. İnşallah Allah çiftçinin yüzüne bakacak. Böyle iyi ki verim var. Çiftçi fiyatı pek aldırış etmiyor ama verim de olmasaydı çiftçi perişan haldeydi. Evet, tam sezonu salçalık biberin, kapya dediğimiz biber toplanıyor. Bu da benim kızım ve yeğenim.
Merhaba.
Perla, merhaba der misin herkese? El salla. Öpücük dağıt, hadi öpücük dağıt. Evet. Kapya biber. İnşallah seneye çiftçimiz daha çok ekeceğim diyor ama biz tavsiye etmiyoruz tabi. Herkes bakabileceği kadar ekerse hem daha iyi verimler hem daha iyi sonuçlar olur.
Arkadaşlar bu arada tarlamız bizim çok büyük, size. Tarlanız varsa siz de böyle şeyler ekin.
Evet, duydunuz. Tavsiyeler de geliyor Deniz Hanım'dan. Bu haftalık da bu kadar. Teşekkür ederiz. Devamı gelecek.